Sevgili dostlarım, şu anda koluma takılı bu saat markanın %64 ekran oranına sahip AMOLED ekranlı ilk akıllı bilekliği. Piyasadaki akranları karşısında sunmuş olduğu çözünürlük değerleri gerçekten dikkat çekici. Selam yüksek frekanslar, kanalımıza hoş geldiniz. Vallahi mevzuyu çok uzatmayacağım. 500 TL'lik fiyatıyla piyasadaki 200-400 TL bandında değişen saatler arasında ne tür farklılıkları ve avantajları var açıkçası ben de merak ediyorum. Vallahi saatin tepkileri gerçekten hızlı. İçerik bakımından da öyle mi? Gelin hep birlikte frekans verelim. Dostlarım, minimal tasarımlı kutumuz direkt saat hakkında bir ön izlenim sunarken uzun batarya ömrüne ve diğer özelliklere yer verdiklerini görebiliyorum. Ayrıca arkadaysa ara özellikler yer alırken kenarda uygulama için QR kodunun olması hoştu. Pratik bir yol izlemek istediklerini kutuyu açarken de anlıyorum. Direkt koyu temalı saat bana merhaba derken ustaca gizlenmiş kurulum kılavuzu ve çok uzun olmayan şarj kablosuna da erişiyorum. Dolanmayan mıknatıslı şarj özelliği bir kenara, bilekliğin daha canlı renk seçeneklerine de bir göz atın derim. İncecik ekranlı ürünlerin aksine tam ekran görünümü gerçekten hoş bir hava katmış. Hem çekici hem daha klas hem de ebatın yarattığı hava cazip duruyor. Dayanıklı polimer malzeme ve silikon malzeme ile donatılan saat darbe, çizik ve tozlanma durumlarına karşı dayanıklı dursa da gövde metal olsaydı tabii fiyatı etkilerdi ama akranları karşısında değer artardı. Dostlarım, gelelim kayışa. 18 gramlık saat gibi gerçekten hafif. Tabii bana biraz sert gelse de epey dayanıklı. Kir tutmayan yapısı senelerce götürür dememe sebep oldu. Yani farklı farklı kayış modelleri var ama eleştirebileceğim kısma gelelim. Ne yazık ki sökemiyoruz. Bununla birlikte tutuculuğu gayet başarılı. Hatta adamlar ekstradan ikinci kilide uç koyarak desteklemiş. Yanda uzun kolay tetikleyen bir tuş var. Cihazı açar açmaz AMOLED ekranın cezbedici parlaklığı beni içine çekerken hemen kurulum sürecine geçiyorum. Zaten sağlık uygulaması çoğu Huawei cihazda var. Farklı bir cihaz kullanıyorsanız hemen indirirsiniz. Gerçekten çok kolay, hızlı bir şekilde eşleşti. Kurulumu Türkçeyi seçerek devam ettirebilirsiniz. Bence çok sırıtmayan estetik bir saat olmuş. Açıkçası kullanırken rahat ettim. Şimdi bu ürün çeşitli algılama teknolojileri, malzeme ve tasarım noktasında ön planda. Peki sunduğu özellikler noktasında da öyle mi? Şimdi bunda büyük ekran ve 180 mAh'lik lityum polimer pil var. Genelde piyasadaki saatler karşısında ortalama %40 daha fazla pil ömrü sunuyor. Tabi hacim noktasında bu böyle. Belki Xiaomi Band 6'dan ekran olarak bir tık ufak olsa da batarya da tabii ki affetmiyor. 6 eksenli sensörle geliyor. İvme ölçer, jiroskop, optik kalp atış hızı sensörü.
Ek olarak Bluetooth 5.0 destekli saatte müzik oynatma şansımız var. Durdur, devam et, değiştir gibi. Aynı zamanda mesaj bildirimleri de alabiliyoruz. Üründe ana amaç büyük kaliteli bir ekranda daha fazla veri ve istatiği sunmak. Tüm gün SPO2 ve stres takibi yapabiliyor, 96 egzersiz modu ile bilimsel spor rehberliği de ekleyebiliyoruz. 4 uyku durum takibi ve daha iyi uyku için 200'den fazla öneri. 7/24 kalp atış takibi de mevcut. Doğru bir şekilde izlemek için optik lens ve yapay zeka tabanlı bir veri işleme teknolojisi kullanıyor. Ne yazık ki içerisindeki ana yonga hakkında çok fazla detay veremiyorum. Özellikle stres takibini epey başarılı buldum. Lakin ağır çalışmalarda kalp sensörü bir tık sekteye uğrayabiliyor. Kan oksijen satürasyonu bence insanların pek de dikkatini çekmese de çok aşağı düşerse cihaz titriyor ve nefes alıp dengenizi yakalamak size kalıyor. Bence bildirim ve uyarı noktasında gayet başarılı bir cihaz. Tabi nefes eğitimi, adet döngüsü takibi gibi avantajları da unutmayalım. Kendinize aktivite hedefi bile belirleyebiliyorsunuz. Eleştirebileceğim kısma gelelim. Aplikasyon özellikleri ve yenilikleri biraz basit kalmış. Mesela telefon kilidi kaldırma olabilirdi. Manyetik şarj cihazıyla sadece 5 dakikalık şarjla 1,5 gün dayanabilmekte. 2 haftaya kadar kullanım ömrü sunan batarya gündüz bile rahat okunan büyük ve parlak ekran karşısında gayet iyi diyebilirim. Ek olarak aramaları ve mesajları görüntüleyip hava durumu güncellemeleri de alabiliyoruz. İşin özü hem uygulama hem de saat noktasında her şeyi olabildiğince basit tutmuşlar. Yani bu şu anlama geliyor. Teknolojiye çok uzak olan ama akıllı bileklikleri merak eden dostlarımız ya da hediye etmek istedikleri aileleri rahatlıkla kullanabilir. Kısaca hafif, minimal tasarımlı, her işinizi görebilecek bir bileklik arıyorsanız bakmanızda fayda var. Gerçekten akıcı ve seri bir saat. Özellikle font, bütün değerler ve ikonlar çok büyük. En azından kullanırken okuma noktasında sıkıntı yaşamazsınız. Xiaomi'nin Mi Band 6 modeliyle benzer özellikler taşısa da özellikle spor noktasında daha fazla modunun olması bir avantaj sağlamış. Son olarak artı ve eksileri de şöyle yerleştirdim ki tercih her zamanki gibi sizler dostlarımıza bıraktım. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğenip paylaşmazsanız yapacağım ilk şey evinizdeki tüm cihazların yazı karakterini bir puntoya çekerim, hiçbir şeyi okuyamazsınız ona göre.